Merhabalar, hoş geldiniz. Hornet'ın maceralarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son dalış çanıyla uçuruma gelmiştik ve burada e, yarım bıraktık. Şimdi burayı keşfetmeye başlayalım yavaştan. Şu sanki kırılacak gibi bir izlenim bırakıyordu. Yok, sabit bir kaya. Sağ taraftan bir iniş var ve çok tehlikeli bir iniş. Sol tarafta bir iniş var ve buradaki böcekler nasıl? Hmm, böceğin bilgisini aldık. Yeni bir böcek türü galiba. Boşlukla lekelenmiş bir böcek gibi duruyor. Şöyle ilerleyelim. Uçuruma geldik tabii efendim. Şunlara vurarak şöyle karşıya geçtim. Hmm, bana faydası ne oldu? Sadece oradan kestirme gibi bir şey yapmış olduk ve bu böcekler çok iğrenç duruyor. Oh, vur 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 vur. Vurup hemen sağa kaçmam lazım. Böceğin bilgisini aldık ama güzel can yediler ve hmm, şu kayanın üstü de sıkıntı. Böyle şey yapalım. Yan vurdum buna, dikine vuracaktık. Canımı doldurayım. Tekrar deniyoruz. Hoppa. Buna vurup, e, buna vurup şöyle ilerleyelim. Güzel geçtik. Hmm, tekrardan geldik. Şimdi buna vurdum, karşıya geçtim. Oo, çok iğrenç bir böcek. Al hediyem olsun dostum. Güzel bir, bayağı menzili yüksek saldırıların var senin. Ve öldüm hemen. Çok iğrenç. Güçlü bir yaratık. Tekrar geldim bu bölgeye. Bakalım. Ee, hemen şöyle bir alet kullanacağım. Biraz sıkıntılı bir eleman gibi duruyor. Hemen öldürdük. Çünkü bayağı sıkıntılı duruyordu. Uğraşmak istemedim açıkçası. Şöyle karşıya geçelim. Ee, aşağıya bir gidiş vardı sanki de. Hmm, buradan yukarı bir çıkış gibi bir şey var sanki. Yine bir böcek olayı. Karşıya geçtik. Kestirmeden geçtik sanırsam. Ee, buradan da aşağıya mı inmem gerekiyor? Öyle gözüküyor şu anlık. Şöyle inelim. Ee, sağdan gidiyorduk. Ben solu seçtim. Bakalım tercihimiz bizi nereye götürecek? Şundan bir kurtulalım. O kurtuluyorum derken şimdi buradan hala sağa gidebiliyorum. Şu duvarı kullanarak. Bir gidelim bakalım. Zarar gelmez. Şöyle ilerleyelim.
Hmm. Karşıda aşağı ineceğim galiba. Çünkü başka yön yok burada. Şöyle ilerliyorum. Uf, güzel Tonga'ya geliyorduk. Karanlık her yer. Şuna vurdum. Abi şuna vurup, e, şuna vurup çok güzel oynadım. Şimdi buradan şöyle sağa geçelim. Buradan çıkış var yukarı doğru. Sağda ne var? Esrarlı yumurta bulduk. Esrar bildiğimiz esrar mı bilemedim. Yukarısı da abi, e, ben sana bir sürpriz yapayım şöyle. Gel dostum. Olmadı bu. Al şunu. Ayda. Tamam, yendik bu yaratığı da, bilgisini de almış olduk. Ee, şimdi burası aşağı iniyor galiba. Burası geldiğim yön mü? Aynen. Buradan aşağı ineceğiz tekrardan. Bu sefer ilk geldiğimiz bölge. Güzel. Yumurtayı elde etmiş olduk bu sayede en azından. Canımızı doldurup yolumuza devam edelim. Uçurumun en dip kısımlarına doğru ilerliyoruz. Şöyle aşağıda ne var bilmiyorum. Burayı hatırladınız mı? Eva'nın oradaki ışınlayıcıya benziyor. Sol taraf açık. Haydi. Gel buraya. Burası avantaj benim için. Hareket ee, şansı sunuyor da. Haydi kötü oldu bu ya. Dur. Şöyle sağa geçelim. Burada ne varmış? İnceleyelim. Korkumuzu sil, arzumuzu yok et. Artık acı çekmemek için hiçlik bizi arındır. Hiçliğe yazılmış bir anıt. Ve başka bir şey yok. Bir şey deneyelim. İğnolin çalalım. Belki bir mesaj vardır derinlerde saklı. Yok. İnmeye devam edelim o zaman ve sağdan gidelim bu sefer. dokuz kabuk verdi. Burada güzel kabuk var. Abi aşağıyı görüyor musunuz? Çok sıkıntı. Sen ne yapıyorsun böyle? Burada durmayacağım hiç. Çok sıkıntı buralar. Şuna baksana abi. Canlı bir şey ya. Burada bir bank var temizinden. Şöyle bir soluklanalım. Haritamız yok maalesef.
Hmm, burası lambayı kırdık. Olacak iş değil. İnceleyelim. Uçurumu tasvir eden bir rün. Harita mı yoksa? Evet. Güzel, uçurumun haritasını elde ettik. Bayağı keşfederek gelmişiz bu arada ve görevimiz hemen ilerimizde. İleride daha doğrusu şöyle. Biz de ilerleyelim. Evet, animasyon geldi.
Yanara.
İşte burada yatıyorsun hükümdar. Bu kadar derine batmış ama hala hayatta tutunuyorsun. Topraklarının siyaha boğulmasına izin verir miydin? Sadece onu korumak için. Lace'ten bahsediyor arkadaşlar.
Ah,
Örümcek canım, seni ziyaret etmek ne büyük bir zevk. Dünyanın dibinde o kadar yalnızım ki. Ya.
Da, Fene.
Senin neşeni paylaşamam çocuk. Yukarıdaki küçük isyanın şimdi bu krallığın çöküşüne neden oluyor. Lace'in gelip bizi kurtarmasından bahsediyor.
Evalestina.
Seni yaşatmak benim isyanım da örümcek. Annemiz senin ipeksi gücünden mahrum bıraktım. Ben kazandım. O çırpınabilir, kendini heba edebilir ve acınası kırık çocuğunun ölümcül yarayı açtığını bilebilir. Sevin ve her şey yıkılsın.
Mm, Hironare.
Etmeyeceğim. Zaten ölen bir diyar için nöbetçilik yaptım. O rolü bir daha asla oynamayacağım. Aa, biz daha önceden bir diyarda nöbetçilik yapmışız. Ben yaşadıkça ve direnecek güce sahip oldukça bu krallık ve içindeki böcekler düşmeyecek.
Kumar.
Ah örümcek örümcek, ne harika bir örneksin. Dünya etrafında paramparça olurken sen savaşıp duruyorsun. Pharlom ve böcekleri toza dönüşecek ve sen hala boşuna kılıcını sallıyor olacaksın.
Benny Frank.
Bu kaderi önlemek için hala bir yol olabilir. Gizli gücü karanlığı iten çiçeği alacağım. Çiçek mi? O salyangozların tuzaklı ve içli pervasızca kullanmalarında bir payı var. Şimdi bana onun karşıtını aramamda yardım edecekler. Geri döneceğim çocuk aşağıya dalacak ve bu diyar nihayet annenin pençesinden kurtaracak gücü taşıdığımda. Hmm. Bir çiçek bulmamız gerekiyor anlaşılan. Görevimiz güncellendi. Pharlom'a geri dön. Uçurumdan kaç. Kaçmak mı? Ee, karşıda bir baloncuk var. Onu şöyle öpüp şuradan hmm, geçtik ama bak altımızdaki çok sıkıntılı duruyor. Buradan da geçtik. Böyle karşıya geçelim. Karşıda bir böcek var. Buna bulaşmak istemiyorum. Buradan yukarı nasıl çıkacağım? Solda, aynen solda bir şey var. Abi buradan da bir yukarı çıkış var.
Buradan nereye çıkış var ama? Buradan bir yere çıkış yok. Pharlom yine sallanıyor. Burada kabuk varmış. Onun için yapılmış bunlar herhalde. Biz yolumuza devam edelim. Soldan bir çıkış gördüm. Ee, şöyle bir çıkıp... Hmm, selam dostum. Seni sevdim ya. Çok kolay bir böceksin. Hmm, tekrardan aşağıya mı iniyorum? Solda bir geçiş var sanki. Aynen, gizli bir geçiş. Kabukların bulunduğu. Kabuk iyidir. Ama buradan yukarı çıkacağız galiba. Dur. Sen az yukarı çıkar mısın? Şöyle aşağı doğru geldiğin zaman benim harekete geçeceğim zaman olacak. Hatta gerek bile yok. Hadi şimdi olayı kes. Tamam, onu yapabilirim. Çatlak böcek, bırak beni, bırak beni. Şuna vurup, e, şuna vurup şöyle geçtim. Bir şekilde geçtim. Haritamıza bakalım. Harita hiçbir şey anlatmıyor. Burada bir şey var. Açalım. Kapalı. Aşağıda bir şey olabilir. Aslında alt kısımlara da bakmak lazım. Neyse bir ilerleyelim. Geldik. Ee, Dokuma Yuvası Absolom. Burada bir canlı var galiba. Hafiften bir tıslama sesleri geliyor aşağıdan. Hmm. İneceğim mecburen. Bunu parçalayamıyorum. Solda bir geçit var. Kabuk. Abi buralar bayağı karmaşıklaşmaya başladı. Burada bir deney odası gibi bir şey var. Hiçliğin vücut bulmuş halini tasvir eden bir rün parşömeni. Hmm. Burada bir şey yok. Tamam, burayı öğrendik. Ee, sola bakalım. Şey pardon, sağa bakalım. Sağ nereye gidiyor? Burası da bayağı... Dur, sakin, sakin. İnceleyelim. Yeni yetenek edindim galiba. Uzak bir diyarın kızı, bizi geride kalanlar uzun zamandır bekledik. Gücümüzü seninkine bağla, musallatlı krallığımızın geleceğini geri al. Her zamanki mesajlarından. Bağlayalım bakalım yeni yeteneğimiz ne olacak? Burayı keşfettik mi? Burada daha atladığımız bölgeler olabilir ve yeni yeteneği edindik. Yeni yeteneğimiz İpek Süzülüşü. Hmm, muazzam yüksekliklere çıkmak için bunu kullanacağız. Şimdi benden yeteneği kullanmam istiyor. Aşağısı ve L T tuşu. Tamam, gidelim.
Bu sayede muazzam yüksekliklere çıkabiliyoruz. Şunu alalım. Ee, sola bakmadıydık. Evet. Burası da aynı bölgeye çıkıyor olmasın? Burası tuzak. Tuzak. Tuzaktan kaçmışız farkında olmadan. Ama buradan geri döneceğiz anlaşılan. Burada bir şey yok. Solda bir inceleyebileceğimiz bir şey vardı. Sağdan tekrar yukarı çıkalım. Çıkabilirseniz. Aynı, aynı şekilde mi yapacağız? Aynen. Şöyle buradan da yukarılara çıkalım. Hmm, burası da şeydi. Buradan da aynı şekilde çıkacağım. Sağda bir şey gördüm sanki. Aynen, sağdan yol gidiyor. Şöyle yapalım. O sağı da atlamayalım. Bakalım yani. Ne varmış burada? Bakın bunu atlıyorduk az daha. Uzak görü ne işe yarıyor? Geri çekilmiş dokumacı gözetleme aleti. Birleştirildiğinde cihaz geniş mesafelerden gözlem yapılmasına ol- olanak tanır. Uzak görü bir evde kullanılabilir. Ha, evden kullanabiliyoruz bunu. Tamam. Buradan çıkmam gerekiyor şimdi galiba. Şöyle çıkalım biz de o zaman. Bir de aşağılara bakalım. Aşağılarda bir şey vardır belki. Şuradan çıkalım. Sonra uçurumdan kaçış görevi- görevine odaklanıp buradan kaçmaya çalışacağız. Ee, şöyle aşağıları merak ettim. Evet, bakın şuradan bir geçiş var. Ee, buradan bir geçiş var. Burası çıktığım bölge. Aynen, burası benim yukarı çıktığım bölge. Sağ tarafa geçtiydik. Hmm, şöyle geri dönelim. Uçurumdan kaçmak için ne yapmam gerekiyor? Uçurumu terk etmek için geldiğim yönden geri dönmem gerekiyor galiba. Buradan bir yukarı çıkış yok çünkü gözüktüğü üzere. Şöyle inelim bir aşağıya da bakalım. Hmm, boşluğa basmayalım da. Evet, şu yaratığı da canlandırdık. Kıl payı düşüyorduk. Ucuz yırttık. Ee, şu bankta tekrar dinleneceğim. Burası nereye çıkıyordu? Ha, yukarıdan haritayı aldıydık, pardon. Şimdi geldiğimiz yönden tekrar geri döneceğiz. Boşluğu hırçınlaştırmadan şöyle gidelim. Buradan yukarıdan mı gelmiştik? Aynen. Burada yeteneğimizi kullanacağız.
Artık yeni yeteneğimiz var. Ama bir de isabetli olmamız gerekiyor. Şimdi bir yere çarpmadan gideriz umarım. Bayağı yukarı attı beni. Bayağı bayağı yukarı attı. Hemen geldiğimiz yere döndük ya. Buradaki yaratık yukarıda. Buradan geçer miyim? Geçerim. Öyle yaparsam. Aynen. Şunu kullanacağım. Bunu kullanacağım ve şuraya sekip gideceğim. Buradan nereden geldiydik? Neyse şunlara basarak gidelim. Başka seçeneğim yok zaten. Aynen. O eleman tekrar canlanmış. Maalesef ki düştüm. Selam. Ee, şöyle bir şey yapacağım. Çılgın çocuk seni. Seninle bir daha uğraşmak istemiyorum. Şurada bir canımı doldurayım. Aşağıyı full keşfetmişiz bakın. Hemen şekli belirdi. Ee, burada şeye dönmem gerekiyor. Şuna bulaşmasaydık güzeldi. Neyse şöyle ilerleyelim. Uzakta kalıyorlar zaten. Buradan da geçtikten sonra dalış çanına ulaşacağız. Dalış çanına kaydımızı aldıktan sonra da çıkışı arayacağız. Bakalım. Geldik. Geldiğimiz yöne. Dalış çanı yok abi. Dalış çanı yok. Şaka gibi. O zaman burada şunu kullanalım. Belki yukarıda bir şey vardır. Evet. Yukarısı da kapalı gördüğümüz üzere. Şöyle ilerleyelim. Burayı kıracağız. Burada bank falan yok mu ya? Abi buralar diken. Şöyle karşıya geçeceğim. Yavaş bir şekilde. Tamam, buradan da buraya geldik. Ee, ve burası neresi? Çok güzel. Ee, yine zıplamalı, hoplamalı oyunlar. Koş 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 koş. Buradan aşağıya mı ineceğim? Şöyle bir inelim. Abi burayı... Burası aşağısı zaten galiba. Şöyle bir daha bakayım. Aynen. Kapalı bir şey var aşağıda. Buradan yukarı bir çıkalım.
Hmm, bir daha deneyelim. Başka bir yol yok zaten ya. Yanlış mı geldim acaba? Şurada bir daha atalım. Belki buradan yukarı vardır. Aynen. Bakın buradan bir yukarı çıkış var. Ee, şöyle. Hmm, buradan da bir yukarı çıkış var sanki. Şurada bir dinlenelim. Kaydımızı buraya alalım. Bakın oradan aşağıya büyük ihtimal bir geçiş vardı. Orayı kırdıktan sonra aşağıya geçiş açacaktık. Şimdi bizim uçurumdan kaçmamız lazım. Lakin bu biraz zor gibi gözüküyor. Biraz denedim. Yukarıda zorlu bir parkur bizi bekliyor. Ee, sıkıntılı bir durum açıkçası. Birazdan göreceksiniz zaten. Ee, bayağıdır deniyorum. Şöyle ilerleyelim. Buradan da yukarı çıkacağım ve sağdaki hava akımından yukarı. Aslında şurada bir dinlenip kaydımızı buraya alalım. En başta doğmayalım hasar alıp. Şurası bakın gördüğünüz gibi her yerde sıkıntı var şu an. Bir an duraksamak bile çok sıkıntılı durumlara yol açabilir. Ee, şöyle soldan gidelim, kafayı çarpmayalım. Bakın yine lavlarla alakalı. Hayır, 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 hayır. Olmaz öyle şeyler. Of. Yaparım. Şimdi ee, güzel. Biraz iyi geldik buralara ama daha işin başlangıç kısmındayız. Şunu bir vuralım. Bu uzak dursun. Hmm, daha başlamadı parkur. Burası daha başlangıç çizgisi diyebilirim. Oraya tutunamadım. Tekrar deneyelim. Şöyle e, devam. Kıl payı. E, şimdi buradan şunları kırarak asıl parkuru başlatacağım. Şöyle diğerine de vuralım. Başladı. Biz devam edelim buradan yukarı çıkmaya. Gerçekten sıkıntılı. Bir sağ bir sol derken. Bakın altımızdan lav geliyor. Burayı kırmam lazım. Tamam, devam ediyorum. Yukarı çıkmaya devam ediyorum ve e, burada kalmışım en son. Burası da gerçekten sıkıntılı bir bölge. Abi olmadı, tekrar. Şimdi tekrar deneyelim. Hoppa ve de çuppa. Şimdi abi <laughs> abi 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 sal beni. Belki başarırız ha. Belki başarırız. Şimdi şuna vurup diğerinin e, kafasına vurup çıkacağım ki olsun. Tamam. Tamam, çok güzel gidiyorum şu an. E, dikkat dağıtmaya gerek yok. Sağdan çıktım. Mükemmelim. Abi e, bayağı iyiyim bu arada. Tamam. Buna vurdum. Buna vurdum ve şuraya geldim. Yapma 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 yapma. Kaç kaç kaç. Kaç şuradan.
Evet, sonunda başardım. Aa, o kadar da zor değil. Çok uğraşmadım. Hemen çok güzel kaçtık uçurumdan. Efsanevi bir kaçış. Sağ tarafta bir şey vardır diye ümit edip bakmak istiyorum ama ve bakalım, bakmaktan zarar gelmez. Bir şey yokmuş. Aşağısı lavlar altında kaldı. Tekrar inmek isterseniz ne olacak? Evet, yine bir sıkıntılı bölge. Neyse, buralar artık bizim için hiçbir engel teşkil etmiyor. Buradan da nereye geldik? Derin rıhtımlar ama. Burada bir dinlenelim. Buranın haritası yok diyordu. Hı. Güzel, geldik buraya. Şimdi buradan hızlı bir şekilde şey yapabiliriz. Ee, küçük canavarcıkları çağırıp gidebiliriz de. Şurada bir dinlenelim. Şu kapağı açıp çıkabilirim buradan. Burada bir şey yok. Hem incelemiş olalım buraları. Daha önce buralara gelmedik. Hedefimiz güncellendi. Hedefimiz ne? Derin rıhtımlar kısmındayız. Burayı hatırladım sanki. Abi bunlar bayağı sıkıntı bu arada. Hmm. Abi buralara ne olmuş böyle? Ben hemen şuraya bir kaydımı alayım. Burada bank vardı. Aşağıdaymış. Neyse şey deneyelim. Küçük canavarlar çağırmayı deneyelim. Burada geliyorlar mı? Evet, burada geliyorlar. Gelin dostlar ve beni götürün bu lanet yerden. Çok güzel. Eira'nın oraya gelmeyi başardık. Şimdi görevimiz bizden ne istiyor? Ona bir bakalım. E, kemik dibine tekrar dönmem gerekiyor acaba. A, kemik dibine geri dönmem gerekiyor galiba. Hemen dönelim. Kemik dibi kısmına seyahat et. Güzel bir maceraydı ya uçurum. Hele son anı efsane film sahnelerini aratmıyordu. Şimdi şuradan şöyle gidelim. Fazla uğraşmadım açıkçası ya. Toplasam bir dört kez mi ne denemişimdir. Burada bank yok hala. Ee, buradan aşağıya ineceğim değil mi? Aynen, bir inelim bakalım. Yosun mağarası. Buradan yukarı çıkıyorduk ve soldaydı bu şamanlar. Tabii gitmedilerse. Haritayı açıp da bakmadım. Şuraya bir girelim. Ben geldim dostlar. Hala buradasınız. Çok iyi. O derinliklerden tek bir çizik almadan geri döndün. Korktuğun gibi mi?
Miofene.
Öyle ve daha kötüsü tuzağını hükümdarı derine benim güvenle inebileceğimden daha derine batırmış. Pharlom'un özgürlüğüne kavuşturmak için o sıvı hiçlik gölünün yüzeyinin altına dalmalıyım. Biz o siyah şeyin içine girmemiz gerekiyor.
Hiçbir kabuk o hiçliğe daldıktan sonra hayatta kalamaz. Kadim olan seninki bile.
Fadastama.
Yardımsız elbette ama yardım mevcut olabilir. Karanlığa direnen çiçek, onu biliyor musunuz? Ebedi çiçek mi? Hikayesini duyduk ama bir efsane olduğunu sanmıştık. Eğer topraklarımızda yeşermiş olsaydı kesinlikle bilirdik.
Pasfin?
Onu bu topraklarda aramazdım. Gücüne tam ihtiyacım var ve burada uzun süre dayanmak için çok kırılgan. Onu hafızamda arardım. Hafıza mı? Oo, demek efsanevi çiçeği almak için ruhunu zorla açmamızı istiyorsun. Böyle bir şey yapılabilir mi?
Pasfine?
Başka bir böcek için hayır ama ben bunu deneyecek kadar dokumacıyım. Uzak geçmişte o çiçeği tanırdım. İpliğim hala onun solgun anısını tutuyor. Eğer ebedi çiçek ipliğimde yeterince güçlü bir şekilde kavranırsa tezahür ettirilebilir. Vay be, adamlar rüya aleminden gerçekliğe bir şeyi, yani rüya alemindeki şeyi gerçek kılacaklar.
Phoenix.
Demek bizden başka bir büyü istiyorsun. Çiçeği net bir şekilde ortaya çıkarmak için. Ama senin türünden birinin eski anılarından birini bu kadar keskin bir şekilde aydınlatmak bu kolay bir iş değil bizim için bile. Kadim olan bize kendi aramızda görüşmek için bir an vermelisin. Tamam, görüşün. Fısır fısır konuşun bakayım. Ela sorasa.
Ula Sosia.
Kafan, kafanıza diyor. Karar verdiler galiba.
Rotano.
Bunu yapabiliriz büyü. Yeterli güçle, devasa bir güçle, belki de o hükümdara eşit bir güçle yapılabilir. Benimkini sana veremem, yeterli olsa bile gücüme hala aşağıda onunla yüzleşmek için ihtiyacım var. Başka nerede bir kaynak aramaya öneriyorsunuz? Pharlom'dan, ho ho, unutma bizimki dileklerin gerçekleştiği bir krallık. Pharlom o hükümdardan doğmadı kadim olan. Bu topraklarda o onları kendi altına bağlamadan önce bile güç vardı. Krallığımızın eski kalplerini ve güçlerini taşıyan son varisleri ara.
Orala.
Hala oradalar, saklanmışlar. Solgun olanın uzun hakimiyetiyle çok solmuşlar. Onları harekete geçirmelisin. Sana nasıl yapılacağını öğreteceğiz. Bir dokumacıya yakışır bir şekilde anılarına inip onları son bir kez canlandıracak hüzünlü bir şarkıyla. Vay be. Bize şarkıyı söylüyorlar şu an. Çalmamız gerekiyor. Çalalım. Derinliğin ağıtını elde ettik. Bir ağıt müzik türü. Tamam. Pharlom'un unutulmuş anlarını gün yüzüne çıkar diyor. Aradığın kalplerin yerlerini bildiğimiz kadarıyla paylaşabiliriz. Büyümüzü inşa etmek ve ipeğinden çiçeğin net bir anısını çekmek için üç tanesi gerekecek. Bize kalpleri getir kadim olan, onları attır şiddetli ve son kez. Bu böcekler diyarının unutulmuş gücünü, o anılarını kurtuluşu için yakmadan önce kendin gör. Hedefimiz güncellendi. Ee, ve üç tane kalp. Ee, kudret kalbi, ormanın kalbi ve yabanın kalbi. Tabii ki bu gelecek bölümün konusu olacak. Bu bölüm bu kadar yeter. Çok güzel bir keşifti. Uçurumu keşfettik. Bakalım, umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğenip abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.